Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sağlık, sıhhat olsun diyorum. Sevgiyle falıma başlıyorum. Kanal üyemiz Zerrin Hanım için bakıyoruz. Evet canım benim, çok yollarım var. Yollarla ilgili isteklerim var ve bir yoldan bir güzel haber geliyor sana. Ticari hayatta başarıdır ve A harfinde de A harfli biriyle de barış gözüküyor. Bunu söyleyebilirim sana. A harfi çıkmış. Burada böyle söyleyebilirim ki mahkemenin de Haziran ayında büyük ihtimalle sonuçlanacağını söyleyebilirim. A harfi var çünkü açıkçası ve rahata ereceğini de söyleyebilirim burada. Ve kuşun kanatlarını açmış uçarak sana güzel haberler getiriyor ve bir insandan güzel haberler alacaksınız. Genç bir insan var burada. Açık tenli, böyle kumral saçlı birisi gözüküyor. Yolun sonunda karşılaşacaksın bununla. Ve bununla bir yakınlığın olacak senin açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Ve bir insan size hani arkasını dönmüş ama aslında sizi de çok merak ediyor, çok da özlemiş. Kendi düşüncesi böyle bir suçluluk duygusu var size karşı açıkçası bu insanın. Burada bir balığı var, biraz düşünceleri karışık karşınızdaki insanın ama siz destek göreceksiniz, kazanacaksınız. Çünkü N A harfi çıkmış burada ve mahkemenizin Haziran ayında tamamen bitip kapanacağını ve lehinize olacağını söyleyebilirim. Çok aydınlık çıkmış. Çok büyük bir balık var. Ondan sonra gideceğiniz yollarınız var. Güzel yollar, açık yollar ve buğday başakları gibi bir bolluk bereket geliyor size. Bunu söyleyebilirim. Bir uçak var. Uçakla gelecek bir misafiriniz var ya da siz uçakla belki bir yurt dışı, şehir dışı yapabilirsiniz. Böyle gözüküyor buradan. Burada size destek olacak birileri var burada açıkçası. Bunu söyleyebilirim ve bir anahtar var. Gittiğiniz yerde aslında arkamdan dedikodu yapmışlardır diyorsunuz ya, tam tersi olacak. Siz destek göreceksiniz aslında. Sizi destekleyeceklerini söyleyebilirim burada. Bakın yüreğiniz biraz kabarmış. Bayağı bir üzgünsünüz. Ama burada kuşunuz var. Güzel haberleriniz var. Yollarınız çok aydınlık ve AN harfi gelmiş. Yani Haziran olabilir bu.
Davanızın sonuçlanacağı ay Haziran ortalarında sonuçlanabilir davanız büyük ihtimalle ve rahata ereceksiniz. Güzel haberler var, kuşunuz var. Ticari hayatta başarıdır, kazançtır ve bir insandan güzel bir destek alacaksınız siz. Yollarınızın önü aydınlık, böyle söyleyeyim. Ve yolun birinden de çok güzel haberler var aslında. İnsanlar sizi özlemişler. Sizden haber alamıyorlar fazla. Bir bilgileri yok sizinle ilgili. Ama sizin için üzülenler var ve güzel haberler alacaksınız o taraftan diyebilirim açıkçası. Ve gittiğiniz yerde temiz, ferah ve isteklerinizin kabul göreceği bir deniz atı çıkmış. Çok büyük bir muradınızın olacağı ve yüreğinizin rahatlayacağı, ferahlayacağı güzel haberler alıyorsunuz ve sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Evle ilgili bir gelişme var. Belki de orada size ait bir ev olduğunu bile keşfedebilirsiniz. Belki de ailenizden kalan bir evi adam edebilirsiniz. Bir ev gözüküyor size orada ve güzel bir ev açıkçası ve yüreğinize size uyan bir ev sahibi olacaksınız gittiğiniz yerde. Anahtar var ve kapısı sizin olacak açıkçası burada ve çok mutlu olacaksınız. Bakın dört yapraklı yoncanız çıkmış burada. Çok büyük şans. Burada deve var açıkçası. Kazanımlarınız olacak, mal mülk sahibi olacaksınız ve çok sevineceksiniz aslında. Büyük bir bolluk bereketin geldiğini söyleyebilirim. Burada bir balinanız var gördüğünüz gibi. Büyük bir kısmet, tertemiz bir fincan, sıkıntılardan arınma var burada ve şunu söyleyebilirim. Sevdiğiniz insan hayatıma giremez, onunla ilgili bir şey olmaz diyorsunuz ama bu insan sizin peşinizden koşacak gene. Çünkü karşı taraftaki insanları dinlemeyecek. Çantasına her şeyini alıp sizinle beraber gelecek gibi gözüküyor. Ve hep beraber bir yolculuk yapıyorsunuz. Bir balık var, çok büyük bir kısmet var. Açıkçası güzel kısmetler var. Ve sizin için üzülen insanlar da var burada. Çok seviliyorsunuz. Bakın girdiğiniz ortamda gerçekten seviliyorsunuz aslında. Çünkü çok doğru sözlüsünüz. Sivri dillisiniz ama kimsenin kalbini kırmadan orta yolu bularak söylüyorsunuz her şeyi. O yüzden de çok seviliyorsunuz. Bakın burada dinozorunuz var. Çok büyük bir şanstır. Şanslı da güzel haberler, neşe, mutluluk, minnet, kazançtır aslında. Muradınızın olması, ettiğiniz duaların kabul olması, artık her şeyin sonuna gelmişsiniz. Bir yunus balığı var.
Açıkçası ve bu Yunus balığında çok mutlu olacaksınız. Bakın dışarıdan gelen de çok güzel bir haberiniz var. Sizin durumunuza çok güzel yorum yapanlar var. Kötü bir dedikodu gözükmüyor aslında. Tam tersi size yardım etmek isteyenler, size el uzatanlar olacak orada ve görmediğiniz yakınlığı göreceksiniz. Bence çok güzel şeyler yaşayacaksınız aslında. Bunu söyleyebilirim. Bir de kartlarımdan bir yardım alayım. Bakayım ne diyor kartlarım. Rubilerden. Gördüğünüz gibi incik cincik dizdim buraya size uğur getirsin diye. Bakın yüzük var. Teklif alabilirsiniz bu insandan. Önünüzde diz çöküp bir ömür boyu benimle olmaya var mısın diyebilirler size aslında. Ummadık taş başta yarabilir. Bundan umudu kestiyseniz belki de ruh eşinizi, ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Belki de daha çok seveceğiniz bir insanla da karşılaşabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Çünkü bir yerde topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın diyor burada. Ve yarın deme nice yarınlar geçti. Hayatını şimdi değiştir var. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir diyor. Yani dilekleriniz çok çabuk olacak ve dilekleriniz gerçekleşecek. Sıkıntılarınız rüzgar gibi geçip gidecek diyor Rumi'nin kartları. Bir kart daha çekelim bakalım. Kılıçların süvarisi var. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yani hayatınızdan çıkan bir insanın birdenbire hayatınıza gelmesi var. Ya da yeni bir insanın hayatınıza dahil olması var burada. Ve çok güzel bir insan, çok güzel bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Ve ruhunuz aydınlanabilir diyebiliyorum ve bir teklif var burada. Beraber olma, ilişkiyi kurtarma var belki de. Bakalım neler var, neler olacak. Yalnız ben size orada geçen falda bakarken bitişler ve başlangıçlar yaşayacağınızı, bir şeyleri bitirip kapatırken yeni bir sayfa açacağınızı ama güzelliklerle, kazanımlarla açacağınızı söylemiştim zaten. Açıkçası bunu size belirtmiştim ve bakalım. Görelim neler var. Bir suyumuzu içelim, dilimiz damağımız kuruyor. Evet. Melek kartlarıyla başlıyorum. Shequel Angel, Şihael Angel of Sky diyor.
Gökyüzü meleği, yükseklik, azamet, ululuk. Yani azametli ve ulu olacaksınız. Size saygı göstermeyenler bile size saygı gösterecekler. Ve sizin haklı olduğunuz ortaya çıkacak burada. Kazanan siz olacaksınız. Remiel, Angel of Visions, vizyon meleği, yenilenme, yeni vizyonla hareket etme, kendinizde yenilikler yaratma ve kendinizde değişimler yaratarak istediklerinize ulaşma var. Keder var, The Crow Spirituality, taç maneviyatı, keder, keder var. Yani maneviyatınızın yükselmesi var. Şu anda çok üzüntülüsünüz. Bir şeyleriniz yarım kaldı. Bu yüzden olumsuz düşünüyorsunuz. Lütfen bu olumsuz düşünceleri aklınızdan çıkarın. Her şeyin olumlu olacağınızı ve her şeyi başarabileceğinize inanın. Hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. Nasıl isterseniz öyle yaşayacaksınız. Reilef var. Rahatlama, yardım alma, rahata kavuşma, yardımlaşma, huzur var açıkçası burada. Burada da Divine Love var. İlahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutkuyu bulacağınız günler geliyor. Güzel bir aşkla, ilahi bir tutkuyla karşılaşacaksınız. Ummadık olaylar yaşayacaksınız. Ayaklarınız yerden kesilecek ve güzel bir aşkın kapınızı çalacağını görüyorum. Burada inspiration var, ilham alma, esin olma, esin kaynağı olma. Bir insan tekrar sizinle birlikte olmak için size gelebilir. Ama bu insan şu anda birlikte olduğunuz insan da olmayabilir. Yani güzel bir insanla buluşma var. Bakalım enerjileriniz neler? Belki de ardınızda yeni kapılar açılacak, yeni kısmetler gelecek, hiç bilemezsiniz. Hemen pes etmeyin. Evet, ruh kapısı var. Dua etme, dualarla ruhunuzun arınması, bağlılık var burada. Ama karşı tarafın bir bağımlılığı var. O yüzden size gelemiyor. Finansal sıkıntılardasınız. Fakat altın tutan kadın var. Sağlıklı, sıhhatli ve bir zenginlik, bolluğun sizi beklediğini görebiliriz. Evet canım benim, yolları ihmal etmiyoruz. Yol var demiştim. Bakalım. Finansal sıkıntılarınızın biteceğini görüyorum ben ve çok sağlıklı, sıhhatli yolunuza devam edeceksiniz. Bakalım kartlar sizin için ne söyleyecek? Bir daha bakalım. Acele etme, acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte diyor. Yani her şeyin mükemmel bir zamanlamada gerçekleştiğini görebilirsiniz. Burada geçmiş yaşam var. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Geçmişi geçmişte bıraktırmadığın için çok üzülüyorsun, olumsuz düşünüyorsun. Bakın burada Ostara, bereket tanrısı geldi. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni yorumlar yaratmanın tam zamanı. Bir bereket bolluğa düşeceksiniz. Sıkıntı çekiyorsunuz.
Ve bakın bir mucize bekle. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Bir mucize olacak diyor. Siz bile şaşıracaksınız. Ve o dava sizin lehinize olduğunda çok şaşıracaksınız ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bakalım melek kartları size ne söylüyor? Karşıdaki insanın düşüncelerine de bir bakalım. Bakalım neden size bu haksızlığı yapmış? Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi ve yeni bir yuva var. Yani yeniden aşık olacaksınız. Yeniden sevgiyi bulacaksınız ve yüreğiniz pıt pıt atacak ama bu sefer gerçek sevgi. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllı seç diyor kartlar. Ateş Kralı geliyor. Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik bir insan. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye var ve düzgün bir insanla tanışabilirsin. Bakın yıldız var burada. Mutlu zamanlar, olumlu ve iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor. Olumlu ve iyimser planlar yap, doğru yoldasın, yıldızlı bir aşk, yıldızlı günler, kazanç kapısı seni bekliyor. Her şey senin lehine olacak. Buradaki insan aslında ilişkilerini yeni bir seviyeye taşımak istiyor, sezgilerine güvenmesi gerekiyor, kendine ve başkalarına özen göstermesi gerekiyor açıkçası size. Su kraliçesi geldi. Sizi merhametli, empatik, sabırlı ve sevecen olarak değerlendiriyor ve ilişkisini yeni bir seviyeye taşımak, sezgilerine güvenip kendine ve başkalarına özen göstermeyi düşünüyor. Burada bırakmak var. Bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm var. Bazı şeyleri geride bırakarak hayatına devam etme kararı alacak ve bu devam ederken de belki de siz olacaksınız. Ama yeniden başlangıç yapmak istediği, eskiyi geride bırakıp belki de hayatımızda yeni bir sayfa açalım. Eskisi gibi olmayalım, seninle yoluma devam edeyim diyecek. Belki de direkt her şeyini toplayıp tekrardan size geleceğini söyleyebilirim. Bakalım karşında olsa o size ne derdi? Güven sorununu aş diyor karşı kartlar sana. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sonra kaynağından kabul et, şifa gönder. Aşkıma güveniyorum de. Ve romantizm dolu dakikalar, romantizm dolu günler sizi bekliyor. Aşkının enerjisi yükselecek. Bugün aşkın seni arayacak, ara diyor. Değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anlarınızı canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Ben aşkımla çok mutluyum de. Eğer bitirmek istiyorsanız da kesin kez bir kere daha konuşarak güzel bir şekilde bitirin diyoruz.
Çünkü bakın o size aşkını ifade etmek istiyor aslında. Belki de bu insan sizin geçmişinizde kalan bir insan. Sevdiğiniz insan size dönecek. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi gidip ve şimdi gelip sana seni sevdiğimi söylemek, aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kekle sana aşkımı ifade etmek istiyorum. Bir hediye de olabilir. Afrodizyaklı parfümünü sürüp süslenip püslenip seni güzel bir hediyeyle, bir pastayla ya da çiçek buketle gelip seni karşılamak isteyen biri var. Karşınızdaki herhangi birisi olabilir bu insan, sevdiğiniz insan da olabilir. Size aşkını ifade etmek istiyor ve sizinle romantik bir yolculuk istiyor aslında. Baş başa kalacağınız, birlikte vakit geçireceğiniz, kendinizi anlayacağınız, değerinizi fark edeceğiniz, ilişkimi pekiştirmek için bir yolculuk planı yapıyorum. Romantik bir kaçış şimdi bizi mutlu edecek. İkimizin baş başa kalacağımız bu zamanda ilişkiyi güçlendirebiliriz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Enerjisini yükseltmek istiyorum. Seninle romantik bir yolculuk istiyorum diyor bu insan. Ve size aşkını ifade edecek. Ne kadar sevdiğini göstermeye çalışacak ve karşı tarafa da restini çekecek, sizi seçecek. Zaferi siz kazanacaksınız diyebilirim burada. Ve bir resim daha çekelim bakalım buradan. Bir tane de buradan çekelim. Hayalet, gerçeğin meleği. Pihanel, Angel of Truth, gerçekleri söyleyecek bu insan bu sefer size. Sizi gerçekten çok sevdiğini ve mecbur kaldığını, bağlı bulunduğunu bu insanlara ve mecburiyetten öyle davrandığını, aslında biraz güvensizliği olduğunu da söyleyecek ve gerçekleri anlatacak. Sevgisini gösterecek. Clarity, açıklık, berraklık, duruluk, her şeyi açık etme, duyguları açma var burada. Diyebilirim ki bir insanın size açılması var. Tüm duygularını açacak. Eğer karşıdaki insan bu işi tamamen bitiriyorsa yeni bir insana hazırlıklı olun. Çünkü <coughs> duygularını açma, berraklık, şeffaflık, kendini olduğu gibi ortaya dökme var. Her şeyi olduğu gibi söyleme, olduğu gibi konuşulması var. Kararı da siz veriyorsunuz ama güzel şeyler yaşayacaksınız. Mahkemelik durumunuz için korkmayın. Gerçekten de güzel şeyler yaşayacaksınız. Ama ben eskiyle devam etmeyeceğinizi söyleyebilirim. Karşınızdaki insan sizi daha önceden seven ama size açılamamış biri olabilir. Çünkü gerçekleri söyleyip aslında size duygularını ifade edecek birisi olarak görüyorum ben bunu. Hiç ummadığınız bir insan olabilir ve sizi şaşırtabilir diyorum. Geçmişten gelen ama çok geçmişten gelen biri de olabilir. Belki çalıştığınız yerden biri de olabilir. Ama çok sürprizli bir aşk sizi bekliyor. Romantik dakikalar sizi bekliyor. Her şeyin gönlünce olacağı, süper destekler alacağınız günlerde bekliyor.
Eğer ki bitirmeden diğerine dönmekse kararınız ki o taraftan da kesin bir dönüş var, kararlılık var çünkü ve bu sefer size yalan yok, gerçekleri doğruyu söyleyeceğini de söyleyebilirim. Ve mahkemelik durumunuz da güzel olacak. Bir Rumi kartı çekelim bakalım aradan ne diyecek. Saplantılarımızın kaynağı kendi egomuzdur diyor. Yani bu üzüntüleri kendiniz yaratıyorsunuz aslında. Kendiniz yoğunlaştırmışsınız. Her şeyin olumsuz olacağını düşünüyorsunuz. Biraz daha pozitif bakın, biraz daha olumlu bakın. Her şeyin yoluna gireceğini söyleyebilirim. Ey kalbim, senin için müjde var diyor. Bakın maddi durumu iyi, maddi durumu refah içinde olan bir insanın size gelişi var. Duygusal ve maddesel ihtiyaçlarınız karşılanacak. Her iki zamanda da iyilik göreceksiniz. Artık sıkıntıların sonuna gelmişsiniz. Mutlu günler yakında. Çektiğiniz acılar son bulacak diyebilirim. Ve size mutluluklar diliyorum ben şimdi. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, sevgi olsun. Hoşça kalın, şen kalın. Sevgiyle kalın. Mutluluklar.